Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız araba. Bilirsiniz zaten benim jipim çıktı. Oldum bir güzel. Konseptim vardır bilirsiniz. Giriyoruz. Hemen.
Arkadaşlar şu anda çok polisler dolaşıyor.
Arkadaşlar Muhammed bir susar mısın? Telefonu götürsene. Neden? Götür, burada olmaz. Küserim bak. Tamam. Böyle bir jipimiz var.
Hmm.
Kanguru gibi büyük. <laughs> Karakterimiz böyle. Yani.
Ay Çinli'ye benziyor arkadaşlar.
Yok arkadaşlar bir şey yapmayın. Arkadaşlar bunun şakası mavi mi olsun? Yorumlara yazın. Bu olsa var ya giderim ben bu mahalleden. Sakalı bıyık da yok gibi desen kötü ya. İstemez abi yallah. Bunu beyaz yapsak nasılmış bir bakalım.
Biraz da kötü olur.
Sen nereden bilirsin?
Bence mavi olsun.
Bakalım. Uy. Dur ilk önce açık. Uy.
Uy, bu çok güzel oldu.
Evet tamam böyle bırakalım. Şimdi görevlerden bunu yapamıyordum yani bu en zor bence. Bunu hiç yapamıyorum yani.
Bence deneyelim yine.
Yap. Evet. Jipli bir şey varsa nebe onu bana atmayı unutmayın çünkü çok bulmayı istiyorum. Kesinlikle dağlara çıkmak istiyorum. Arkadaşım da bir jip alır yani. Yani alacak yakında değil mi usta?
Yok almayacağım, ben oynamıyorum çünkü bu oyunu.
Yükler.
Yok almak istemiyorum.
Hayır. Hayır. Annem kızıyor.
Hadi ben 22 dakika biliyoruz.
Sen sus. Sen bir şey anlamıyorsun. Sen bir şey anlamıyorsun. Gelmişsin konuşuyorum Muhammed.
Dıt.
Ben seni
Hadi hadi arkadaşlar gelelim. Hadi gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babamla.
Ya ben bu arabayı dinler misin? Tepene çıkarım, gördünüz mü?
Evet.
Uşak şu kötü Toros'a bak. Bir de bunu pahalı yapmışlar oyunda. Şu kötü Toros'u. Bir bakın arkadaşlar. Yorumlara yazın kötü diye. Bekliyorum. Bak üstüne çıkın. Bak bak koçuma bak, gördünüz mü? Şimdi daha iyi çıkacak. Bak.
Nasıl gebersin biliyor musun o kadar? Bak buralarda dağ olması normal. Yani baksanıza. Bak şu yanlarda hep dağ var. Sosis gibi. Sosis! Çıkar. Hop arkadaşlar bir güzelce çarpalım. Bundan zaten
Araba yaptıracağım mı?
tabii de yaptıracağım. Böyle şey gibi mi göster? Arkadaşlar oyun çok donuyor. Özür dilerim. Belki internet donabilir.
Evet. Yoksa siz de.
Bu da kuzenimin interneti eksik. <laughs> O bu oyun.
Ay burada daha var.
Biliyorum. Para var lan asıl. Deli misin sen? Asıl şurada para var. Para işte. Para ödemiyoruz. Bundan para. Şu altın paramız yok. 80 lira. Güzeldi.
Ne oluyor lan? Buna ne oldu?
Arkadaşlar bu da aslında uçuyor gidiyor yani o kadar güzel. Bazı kişilerde çok yok. Bayağı pahalıya aldım ben aslında. Bilirsin. Bayağı bir pahalı aldım. Pahalıydı düşüyoruz. Arkadaşlar oyun donduğu için çarpıp vuruyorum. Aslında ben bu oyunda proyum.
Evet.
İçeride göstermeliyim. Göstermeliyim. İçi çok güzel, bak bak bak. Bak şuradan ne yazıyor?
Uy.
Benim kuzenimin, benim Emre diye arkadaşımın arabasının yükü bu. Emre sen biliyor musun evini?
Evet. Evet biliyorum ya köyde.
Evet. Zille'de oturuyor.
Zile Kazıklı köye gidiyor bazen köye ola.
Evet.
Zile de oturuyor.
Adam diyor ki içinde baklar oluyor. Yo ne bakı? Ne güzel araba işte, bak bile yok içinde. Oyun deliriyor. Ne delirmesi? Bakın arkadaşlar içi dop dolu. Yalan söylüyor adam, ona bir şeyler yapmış. İçindeki koltuğunu da çıkartmış bilmiyorum ama biz çıkartmış. Şu kolları yapmasının rengini ben biliyorum.
Ben de biliyorum arkadaşlar, çok güzel.
Sen de bilirsin be.
Ben biliyorum ona.
Arkadaşlar şu direksiyon kötü olmuş, kırmızı yapmışlar.
Ha.
Şu arabaya gideceğim. Bakın.
Arabaya bak, o ne lan? <laughs> Fakir arabası gibi.
Arkadaşlar bizim güzel oyun.
Uy, ne? Seni seviyorum.
Arkadaşlar o mu güzel bu mu güzel? Yorumlara yazın, bekliyorum.
Bence o araba güzel değil.
Bence bizimki.
Evet.
Arkadaşlar. <laughs> Ama şu araba da güzel.
Ben mi?
İrade eder bizi. Ama o arabaya baksana güzel. Arkadaşlar kesinlikle. Adam şimdi altına düştü
<laughs>
diye. Şimdi biz durun çift.
Aşkım yazmışlar.
Anam kimle benimle evlenirse evlenir.
Aşkım bebeğim yazmış. Uy.
Arkadaşlar bu araba çok iyi bak. Bak durduğu yerde çıktı nasıl. Bak bekle.
Ay çıkmıyor.
Çıkıyor. Ne çıkmaması? Kosif lan bu, kosif. Kosif. Kosif isteyenler var.
Arkadaşlar bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar ya.
Ama sen oynamıyorsun gibi.
Evet oynamıyorum ama çok güzel oyun.
Ama tabletine yüklersin ama.
Ama grafikleri çok güzel.
Evet grafikleri çok güzel. Hayır.
Neden arabaların evlerin içine girilmiyor ya? Keşke girilse.
Ama ev alınca girebiliyorsun.
Ev alınıyor mu?
Evet alınıyor. Çok kişiler bilmiyordu, biliyordu.
Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar çarptık, bunu özür dilerim yani. Dur ya şunu gıcık olayım şuraya koyayım bari. Araba döndürdü mü falan kötü oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burayla biz öyle bir şey görev yapıyorduk. Ondan sonra buradan giderken yanlışlıkla çarptı, arabayı yamulttu.
Görev değil bu.
Ay görev de yapmıştı, bir tane de yaptım. Görev değil ama yapmıştı. Arabaya olmuş ya. Camlar kırılmış.
Şu an arkadaşlar yanlışlıkla girdik. Böyle şeylerden özür dilerim.
Evet.
Ya kilitle.
Arabayı çok güzel yere koydum. Çeker.
Arabayı da kilitledik. Dur şuradan bir pas verek ya. Hop zıplı şimdi annene adına market patlıyor. Herkes çıkar market patladı. Durun biraz da zıplayalım. Oley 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 oley. Zıplayalım. Oley. Oo arkadaşlar. Şimdi arabayı garaja park ettiğimize göre biz biraz gezelim. Yok ne arabamızı çalalım. Hatta buraya çok kişiler gelmiyor.
Evet.
Bilmiyorlar. Ben zor buldum. Neresi diyorum da.
Arkadaşlar burayı herkes biliyor.
Ama bazı bilmeyenler var.
Arkadaşlar hemen arabamıza geldik. Güzel bir arabamıza. Kosifimize bindik. Kilitledim, hiç kimse bilmiyor. Bilmeyenler varsa.
Bura Lamborghini satıyormuş adam. Alak mı?
Nerede?
Bilmiyorum, Semih diye birisi Lamborghini satıyormuş.
Hemen gidelim arkadaşlar. Lamborghini alırım ya. Var ya. Satma yeri var, ben biliyorum. Yakını. Uzağı. Hemen çıkacağım.
Bas bas al.
Kaç paraya satıyor bilmiyorum.
Kalka kalka. Çok paraya değildir. 1000 TL'ymiş öyle diyordu adam.
Neyse. O kadar da değil, bizim 1000 liramız var mı ki?
O kadar diyor.
Yok ya. Çok adamlar zenginler.
Sus ya, sen ne anlıyorsun?
Evet belki var. Satmayı unuttum. Hemen biz de birlikte satarız. Belki alanlar onu 1000 liraya yaparım ben bunu.
Yok 200 lira satma bence. Çok güzel araba.
Yine alırım, ne var? Çok az para. Neresi çok güzel? Çok diyorum da.